Garip sesler duyuyormuş arayan adam. Hangi sesleri duydun diye soruyor yardım merkezindeki kişi. Biri bağırıyormuş yüksek sesle. Bu arada oyunumuzun adı Room 817. Ben hiç giriş yapmadan direkt oyuna geçtim de hani <laughs> oyunda yani biraz oyunu anlatayım yine de. Yani oyun aslında ben bilmiyorum yani bir iskeletten kaçıyoruz, tek onu biliyorum. <laughs> Bu kadar. Bir de puzzle'lar var oyunda, o kadar. Şimdi ne oluyor bir tekrardan bakalım. Tulsa, Oklahoma, 9 Haziran 1988'e geçiyor durum. Hayalet çok korkanın için. <laughs> Korkmak mı? O zaman normal oynayacağız tabii ki de yani korkmak ne ya? Asla korkmam. Asla bir korku oyunundan korkmam daha doğrusu yani. <laughs> Hani asla korkmam çok geniş bir kavram oldu. Tamam, şimdi odanın etrafına bak diyor ama ilk bu kapıyı açarak başlayalım o zaman. Aç kapıyı. Aç kapıyı, açılmıyor. O zaman öteki kapıya gidelim. Burada bir not var. Alan, ofisini aradım ama kimse cevap vermedi. O yüzden bu mektubu buraya bırakıyorum. Umarım içeri girmeden önce okursunuz. Biz çoktan içeri girmişiz gibi gözüküyor. <laughs> Neyse okuyalım yine de. Gazetecilik işinizin sizin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum ama sizden bu lanet daireye girmemenizi rica ediyorum. Sen öyle rica ediyorsan ben gireceğim kesinlikle. Bir daha okuyabilir miyim be? Bu dairede galiba acı, korku ve ölümden başka bir şey yokmuş. Şehirdeki herkes bu tüyler ürpertici yeri biliyor. Olanlardan sonra bu evde nasıl yaşanır anlamıyorum. Boş verin onları. Sen benim arkadaşımsın ve yarınki gazetede başka bir kayıpla ilgili haber okumak istemiyormuş. Tamam, ben kaybolmam zaten. Sorun yok. Da nasıl gireceğiz biz buraya? He, burası galiba. Ne burada? Polis tutanağı. Görünüşe göre burada sıkışıp kaldık. Bugün 6. aramaydı. Komşular gürültü yapıyor, dedi sevk görevlisi. Komşulara ne olduğunu bilmiyorum ama görünüşe bakılırsa burada hiç kimse yaşamıyor. Ayrıca ön kapıda çarparak kapandı ve açılmıyor. Dairenin girişinin hemen önündeki bu garip kapıyı fark ettim. Kolu yok ama 4 büyük asma kilidi var. Belki de anahtarları aramaya değer. Zaten yapacak bir şey yok. Kapıların geri kalanı kapalı. Işık yok. Telsizler kapalı ve sevk görevlisi en geç 30 dakika içinde takviyeye çağıracak. Frank kapıyı açmak istiyor. Ancak bu talimatların ihlali burada bizi hiçbir şey tehdit etmiyor. Nasıl etmiyor ya bu? <laughs> Bu alanın kendisi bile bir tehdit ya. Alana bak. Buradaki her şeyin dikkatlice incelenmesi gerekiyor. Neden bilmiyorum ama burası bana garip geliyor. Burası biraz rahatsız. Polisin tutanağına baktık. Şimdi 4 tane de kapı anahtarı bulmamız lazım. Oo, bu ne oğlum? Ayı tuzağı.
Evet, tuzak yok artık. Açmayın, çok geç olmadan gidin. Aç kapıyı. Yani bana öyle demeyeceksin. <laughs> Aç diyeceksin, öyle açmam ben. Albert kapıyla çarparak kapandı. Hangi cehennemdesin bilmiyorum ama bu kola ihtiyacım var. Havalandırma bacasından tırman ve aç şu lanet olası kapıyı, sürüm bekliyor. Sürüm bekliyor ne demek ya, neyse. Bir saate dönerim, kapı açılmazsa pişman olursun. Bir çığlık duyarsan koş. Ne oluyor hocam? Niye öyle sesler geldi? Aa, telefon mu çaldı? Döner telefon. Eski telefonun ağzesinden hiçbir şey duyulmuyor. Ölüm sessizliği varmış. Tamam, olsun. Aç burayı, açılmıyor. <gasps> Hocam ya ama bu tek atmıyor mu? Bayağı iyiymiş. <laughs> Tek atmaması bayağı iyi olmuş. Hemen kaçarız o zaman. Da nereye? Eyvah. Abi vurma vallahi ben. Abi vallahi ben girmeyeyim dedim de zorla soktular beni ya. Yoksa ben girer miyim bu ya? Buraya? Yoksa sen ölüsün. <laughs> Teşekkürler bilgi için. Çok işime yaradı. Bu sefer bu tarafa gideceğim. Demin öteki tarafa gitmiştik. Eyvah. Bir tık yavaşladık ya tuzağa basınca. Tuzağa basmak kötü oldu ya, tam normalleştik. Kapı kilitli. He, burası demin geldiğimiz yer. Bizi köşeye sıkıştırdığı yer. Yani bu yeni bir tutanak. Tanrım ne korkunç bir koku. Aa, burada raflarda insan cesedi varmış. Zaten belli oluyor yani ceset olduğu. Tamam, girebiliyoruz mu buraya? Girdik, tamam. Bura nereye gidiyor? Gitmiyor. <laughs> Buradan devam o zaman. Şimdi sağ mı sol mu? O P T P T T T K T K T. Tamam, burası. Buradan gidiyoruz. Tamam, burada. <laughs> Evet, buradan gidemiyoruz. İki taraftan da geri dönüyoruz. <laughs> Aha, yine iki yön var. Yok, burası yok yine. Buradan çıkıyoruz. Burası o yer. Buradan o yaratık çıkacak. Hiç gitmeyelim oraya ondan dolayı. Bu sefer de buradan çıktı. Bu ne hocam ya? Hep farklı yerden çıkıyor. Eyvah, sıkıştık. Hocam sal beni ya. Ben nereye gideyim oradan ya? Gidecek yer yok hiç. Yine sen ölüsün diyor. Ya arkadaşlar, hani korkak olduğumdan değil de oyun çok zor olduğu için ben hayalet modunda oynayacağım. Çünkü köşeye sıkışıyoruz. Bir oyunu anlayalım ya. Bir oyunu anlayalım. Bakarız hani şey moduna da, normal moduna da.
Şimdi hiç korkumuz yok vallahi. Direkt rush atarız. <laughs> Yiyorsa gelsin de vursun bu sefer de hayaleti bakalım. Hayalet değil daha doğrusu. İskelet. İskelet sen hayırdır ya, sen Minecraft'ta 3-4 vuruşa ölen bir canlısın yani. Havan kim havan? En son buradan çıkmıştı. Yine burada mı? Burada mı? Bakıyorum da yok galiba bu sefer. Aa bak biz mesela burayı hiç görmedik demin tabi. Burayı ilk kez görüyoruz da. Hocam sen ölüsün. <laughs> Ya bu nasıl bir Türkçe ya? Sen ölüsün ne demek? <laughs> Hayalet. Her seferinde de soruyor tekrardan. Hayalet mi istersin normal mi diye. Evet yine geldik o noktaya. Trap'i de yedik güzelce güzel. Şimdi sakin yürüyeceğim. Bak birazdan direktmen hızlanacak. Bakın dedim ben. Çünkü demin trap yedik ya. Trap yiyince yavaşlıyoruz. Ardından birden hızlanınca işte böyle düştüm demin burada. Hocam kapıyı aç, ben boşuna mı geldim buraya kadar? <laughs> Boşuna gelmişiz. Geri gidiyoruz. Aa burası nere lan? Aa oraya gidebilir miyim? Eyvah gidilmiyormuş. <laughs> Sen ölüsün diyecek yine, evet dedi. <laughs> Çok iyi ya, sen ölüsün. Ben de bunu bir denemek istiyorum. Ben de bir uyarlama yapayım bunu hemen. Sen abonesin. Dur bir dakika, abone değil misin? Niye? Hani merak ettiğimden soruyorum yani kesinlikle. Niye abone değilsin? <laughs> Yani neyse yani. <laughs> Yani eğer videoyu beğendiyseniz yani kanala abone olmayı da bir düşünün derim yani. <laughs> He, belki bir de videoya like de atarsınız hani o da sizin bileceğiniz işte yani. Ne bileyim bir yorum falan da yazabilirsiniz değil mi? <laughs> Tam buraya tekrar gitmeyelim, demin olmadığını gördük. Aa kapı açıldı. Lan yine nasıl buraya geldim ya? Arkadaşlar yine buraya geldim. Şimdi devam mı? Buradan çıkalım mı? Yok, biz yolumuzu satmayalım. Derken oyun kastı ve aşağıya düştüm. Böyle bir şey olabilir mi? Oyun kastı.